Herkese merhaba. Sinema Canavarı'nın üçüncü sezon dokuzuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün her zaman olduğu gibi sizin için dört tane filmim var. O yüzden vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz. Evet, bir hafta sonra tekrar beraberiz. Tori de bizimle beraber. Bugün biraz uykusu var galiba Tori'nin ama öğlen uykusu şu, şu anda bu videoyu çekerken öğlen saatleri uykusu geldi. Aslında bu biraz da uslu durucu anlamına geliyor. Umarım uslu durur. <laughs> Hemen başlayalım. Sayın seyirciler, bugünkü ilk filmimiz. Eyvah eyvah, bu ne ya? Hologram Man. <laughs> Kapağa bak. Hologram adam. Ya biraz özenli iş yapın ya. Bu nasıl bir kapak ya? Bu ne oğlum? Ya bak bunu var ya ilk gördüğüm zaman dedim ki lan bunu da al, para verip almayacaksın değil mi Cem ya? Gerçekten ya. Aldım ama dayanamadım biliyor musunuz? Çünkü çünkü <laughs> çıkardım telefonu, baktım şeyi seyrettim. Ee, tanıtım filmini, trailerını seyrettim. Ya var ya birileri zamanında ya para harcamış, çekmiş bu filmleri. İnanamıyorum ya. <laughs> doksanlarda çekilmiş. Galiba doksan dört yılı, yılıydı. Burada yazıyor değil mi? doksan dört olması lazım. Yani şimdi o zaman öyleymiş demek istemiyorum. O zaman çok yüksek bütçeyle güzel filmler çekilmiş. doksanlarda Terminator çekilmiş. Geçen hafta anlattık Terminator iki. Ne kadar müthiş bir film. Hala seyretmeye devam ediyoruz. Şimdi tabii çok da ezmek istemiyorum. Bu B sınıfı bir film. Ve bu tür filmlerin meraklısı insanlar var, tamam mı? Yani böyle özellikle oturup böyle filmleri seyreden. Ya işte böyle insanlar var, şöyle insanlar var diye söyledim. Sonunda ben de onlara <laughs> dönüştüm, tamam mı? İtiraf ediyorum. Şunun trailerını gördüğüm zaman gülümsememe sebep oldu. <laughs> Dedim ki ben bu filmi izleyeceğim. <laughs> Bunu sinema canavarında anlatacağım. Ya bilim kurgu, aksiyon, tamam mı? Ee, başroldeki eleman da e, ölmüş yazık ya. Çok klas adam aslında. Saçlar falan böyle fönlü. Şampuan re- reklamı gibi adamlar, tamam mı? Tam doksanlar. doksanlar öyleydi, tamam mı? Böyle kot pantolon, gömlek. Oduncu gömlek mi diyorduk, öyle bir gömlek. Gerçi bu filmdeki tayfa oduncu gömlek giyiyor mu bilmiyorum ama doksanlarda öyleydi ve saçlar uzun böyle kız, kız, kızların saçları gibi ama şampuan reklamı gibi böyle böyle Blendax reklamı gibi. <laughs> Mavi şişeli Blendax vardı, hatırlıyor musunuz? <laughs> Gençler belki bilmez, belki hala vardır. Nasıl dağılıyor konu ama değil mi? Süper değil mi? <laughs> Hologram Man! <laughs> Hologram adamın olayı nedir? Şimdi ya abi senaryoya bak Allah aşkına.
Şimdi e, film bir şeyle başlıyor. Böyle bir e, suçlularla mücadele sahnesi. Polislerle e, suçlular kapışı, kapışıyorlar ama suçluların elinde de Amerika'da bir kentte geçiyor. Hangi şehirde olduğunu unuttum. Böyle ağır silahlılarla, ya ağır silah abicim ya anlamıyorum ya. Ya benim dedem emekli askerdi rahmetli. Ya onun beylik silahını vefatından sonra götüreyim de orduya geri teslim edeyim diye plan yapıyordum. Korkuyordum biliyor musunuz? Lan şimdi o tabancayı arabaya alırsın, polis çevirir bilmem ne. Yani silah korkulacak bir şey değil mi? Değil mi? Korkulacak bir şey silah üzerinde. Polis çeviriyor, arabada silah var mı diye soruyor mesela, tamam mı? Herif oğlum siz o ağır silahları nereden buluyorsunuz? Hadi ağır silahları <laughs> getirdiniz. Gümrükten geç, gümrükten geçmiyor tabii de. Polislerle çatışıyorlar ya. Ya ben bir şey söyleyeceğim gerçekten. Yani bir, bir Amerika televizyonda filmlerde gördüğümüz Amerika var. Bir de gerçek Amerika var. Gerçek Amerika'da da çok merak ediyorum. Böyle ağır silahları olan böyle Blendax şampuan reklamı gibi uzun saçlı abiler taka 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 böyle sokaklarda polisler dövüş. Öyle bir şey oluyor mu ya? Bence olmuyordur yani. Yani ner, ne, neyden ilham alıp çekiyorsunuz bu filmleri anlamıyorum ki. Predator ikide de vardı, hatırlıyor musunuz? Predator ikide biliyorsunuz Arnold Schwarzenegger yoktu. Schwarzenegger hayranları hiç sevmez o filmi bu arada. <laughs> Niye? Çünkü Arnold yok. Ya şehrin ortasında, hadi hadi kenar mahalle diyelim ama o da şehrin ortası değil mi? Sonuçta şehir yani. Ya ağır silahlı, yani tabanca da değil, böyle beylik tabancayla falan da e, kapışmıyorlar. Bu filmde de öyle başlıyor. Şimdi öyle bir kapışma <laughs> sahnesi var. Sonra onun liderini gösteriyor yine uzun saçlı bir abimiz, tamam mı? İşte polislere karşı mücadele ediyor. Ee, ondan sonra film bir anda şeye dönüşüyor. Erotik filme dönüşüyor. <laughs> Eleman bir tane böyle şey seksenli yılların e, müstehcen film oyuncusu hanımlar var ya, ulan ne kadar kibar söyleyebilirim ki daha fazla. Öyle film, tamam mı? <laughs> Ya bildiğin erotik film sahnesi ya. Yani böyle bir e, şey böyle hani filmlerde sevişme sahnesi olur. Evet olur ama bu böyle film, böyle nasıl diyeyim yani sinema filmi sevişme sahnesi değil. Bildiğin erotik sahne yani. Bir de çok anlamsız. Ne anlatmaya çalışıyorsunuz orada? Yani böyle işte suçluların lideri olan adamın ne kadar erkek olduğunu, vay be herife bak filan. Öyle bir mesaj mı vermeye çalışıyorsunuz? Full detay niçin o sahneyi seyrediyoruz? Ya ben küçük geçiştirme de değil. Uzun uzun seyrediyorsun. Ya yatak odasında seyrediyordum. Televizyonun sesini kıstım. Hanım içeri gelirse ne yapıyorsun oğlum filan diyecek. Nasıl anlatacağım derdini? <laughs> Ya aksiyon filmi seyrediyorum hayatım. <laughs> Bu nasıl aksiyon filmi oğlum diyecek. Anlat anlatabilirsen <laughs> derdini, tamam mı? Neyse ondan sonra bu hıyar ağasını yakalıyorlar. Ee, Hapse tıkıyorlar demem lazım değil mi? Evet, hapse tıkıyorlar ama çok enteresan. Yani böyle garip bir hapis sistemi var. Ee, <laughs> suçluları böyle bir cihazın içine yatırıyorlar. E, nadasa bırakıyorlar <laughs> diyeceğim. Yani herifi ilaç falan veriyorlar, uyutuyorlar, tamam mı? Ve e, uyuyarak geçiriyorsun şeyi, bu e, suçluluk devrini. Yani ayakta değilsin. Ya ne gerek var o kadar masrafa? İnşa et bir tane şey, hapishane, üç öğün yemek ver tabldot, daha ucuza gelir yani. Tesislerde milleti uyutup da orada sürekli ilaç verip de <laughs> yani o, o, o masrafı yaptığına değer mi? Neyse, sonra daha da absürtleşiyor iş. <clears throat> Adamın beş senesi doluyor, tamam mı? Sonra böyle bir kurul heyet böyle ee, neydi? Stallone, Judge Dredd, Yargıç Dredd filmindeki gibi böyle bir tipler, tamam mı? Oturmuşlar böyle güya polis heyeti. <laughs> Sonra bir cihaz var orada. <laughs> Uyuyan herifin hologramı çıkıyor. <laughs> Neredeyim ben? Ne yapıyorum? Burası neresi filan? İşte şu anda hologramdasın. İşte bedenin uyuyor, zihnin uyuyor. Ne gerek var abi? Yani hadi uyuttun herifi, bir sürü masraf yaptın. <laughs> Uyandır hıyarasını. <laughs> Tamam mı? Yok, uyandırmıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki sen diyorlar adam oldun mu? Bak beş senedir seni böyle uyutuyoruz. Vallahi çok iyiyim, bundan sonra hiçbir şey yapmayacağım, her şey yolunda falan diyor. Sonra bir A I bilgisayar var, tamam mı? Yapay zeka. Dinliyor böyle şey, yalan makinesi gibi. Diyor ki yok diyor, bunun, bunun ses tonundan anladım. Bu çıkarsa yine <laughs> suç işleyecek. Diyorlar ki sen olmamışsın, sen tekrar geri, hayır yapmayın falan. <laughs> Hologram kapanıyor. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Hologramın ne olduğunu biliyoruz değil mi? Belirli bir ışık kaynağıyla ee, sanal böyle açıkta böyle şey görüntü oluşturmak. Ya bilmiyor olabilirsiniz. Neden söyleyeceğim? Niye bunu söylüyorum biliyor musunuz? Ben üniversitedeyken, son sınıftayken ee, bir proje çiziyordum. Final projesi değil de bir dönem önceki projem, tamam mı? Çiçekçi dükkanı çiziyorum. Ondan sonra bu çiçekçi dükkanı, yani çiçekçi dükkanını orijinal nasıl kılarız? Dedim ki bir dakika. Dükkanın içine hiç çiçek koymayalım, tamam mı? Hologram cihazları koyalım. Hepsinin altına da işte çiçeklerin modellerini yazalım. Hologram şeklinde çiçekler sergilensin, böyle dönsün böyle ışık halinde görüntüsü. Ondan sonra ben bu çiçekten istiyorum dediğinde içeriden depodan getirsinler, teslim etsinler. Yani böyle bir egzantrik bir proje düşündüm, tamam mı? Sunuş için jürinin karşısına çıktım, tamam mı? Öğretmenler, bunlar bir de akademisyen ha. <laughs> Tamam mı? Bazıları da gitmiş Amerika'ya falan gitmiş gelmiş falan böyle. Ondan sonra söze başladım. Dedim ki tabii hologramın ne olduğunu da anlatmayacağım, zaten hepiniz biliyorsunuz dedim. Bunların böyle gözler büyüdü, tamam mı? Ama gözlerin bakışından anladım, bilmiyorlar. <laughs> Nasıl bilmiyorsunuz ya? Akademisyensiniz arkadaşım. Ya işte onun için demin hologramı açıkladım. Yani üniversitede akademisyenler bile hologram nedir dediğinde böyle bakıyorsa e, Onun için belki de bilmeyen vardır aramızda dedi. Gerçi tabii aradan kaç sene geçti. Artık herhalde teknoloji ilerledi. Bilgisayarlarımız, internetimiz, herkesin e, bilgiye ulaşımı artık e, sınırsız. Herkes biliyordur ama ben yine de o günü hatırladım ve açıklama gereği hissettim arkadaşlar. Şimdi buradan başka bir yere daha gideceğim. Şimdi hologram dediğin şey belirli bir kaynak değil mi? Oradan çıkıyorsun, böyle o görüntüsü çıkıyor. Bu herifin e, tabii ki çetesi var. Çetedeki herifler <laughs> cihazı hackliyorlar, tamam mı? <laughs> Virüs bulaştırıyorlar ve elemanı serbest bırakıyorlar. Ama bedenini değil, hologramını serbest bırakıyorlar. <laughs> Eleman cihazın üzerinden kalkıp yürüyüp kaçıyor. Hologramı kaçıyor bir de, tamam. Ne saçmalık ya. Böyle bir, böyle bir şey olabilir mi ya? Ya bilim kurgu film yapıyor. Ya en azından hiç danışmanın yoksa da en azından beş tane benim gibi, onun gibi, şunun gibi e, film seyreden, e, bilim kurguya, e, aksiyona meraklı beş kişiyi oturttur, filmi seyrettir abi olmuş mu de. Veya da senaryosunu okuttur çekmeden önce. Ya bir kişi de güzel olmuş demez. Manyak mısınız oğlum, batarsınız der ya. Ya biraz akıl var, mantık var ya. <laughs> Neyse ondan sonra olaylar gelişiyor. Hologram adam. <laughs> Tabii tabii buna karşı e, savaşan yine şampuan reklamı, e, uzun saçlı polis bir abimiz var. O işte vefat eden abi. E, ondan sonra ya deli saçması. <laughs> Niye anlatıyorsun bunu diyeceksiniz. Aa, arkadaşlar burası sadece film tavsiye e, kanalı değil. Geyik yapıyoruz. <laughs> Unutmayın yani. Böyle şeyleri de konuşacağız. Ayrıca bakın geçen gördüm, daha seyredemedim. Ee, özellikle Amerika kökenli bazı e, YouTube kanallarında böyle film koleksiyoncuları, tamam mı? Böyle kamerayı koyuyorlar bir köşeye, oturuyorlar, böyle absürt filmleri seyrediyorlar. <laughs> Ve re- reaksiyon video, reaction video diyorlar ya. Siz Türkler nasıl diyor? İşte yani filme gösterdikleri tepkileri seyrediyoruz. Tamam, ben o reaksiyon videolarını çok severim. Yani <laughs> bu filmi de seyreden tipler var. Ki seyredip bakacağım kim, nelere takılmışlar onlar diye. Ben bu detaylara takıldım. Hologram Man! Kaçırmayın <laughs> sayın seyirciler. Avrupa'da bu gol yok. İnanılmaz bir film oğlum ya. doksanlar B sınıfı aksiyon filmi. Bir de senaryosunu bilen birisine okutsaydınız <laughs> belki daha mantıklı bir iş ortaya çıkardı ya. Neyse işte <laughs> bu da böyle bir film. Kapağa bak. Allah cezanı vermesin. <laughs> Hologram Man ya. Rüyama girecek ya. Ama bir kez daha seyredeceğim. Çok komikti ya. Aslında bir tane re- reaksiyon videosu mu çeksem ya hologram. Çünkü artık şey copyright da yoktur bu filmde. <laughs> Tamam mı? Seyredilir.
Evet, şimdi adamıma dönüyoruz. Artık böyle bir dört beş haftadır seyredenler adamımın kim olduğunu biliyorlardır, değil mi? Nicolas Cage! Hanım duymasını hiç sevmiyor. Knowing. Ha, bu Blu-ray'in başka bir versiyonunu almıştım. Eve geldim, çalışmadı çünkü e, bölge kodu varmış. Amerika'da basılmış. Açılmadı. Ya ben bunu da anlamıyorum abi. Tam ticari her bölgenin, Asya bölgesi, Amerika bölgesi, işte Avrupa bölgesi, hepsinin bir region diyorlar biliyorsunuz. Bölge kodu var. Amerika'dan Blu-ray alıyorsun, D V D alıyorsun. Avustralya'da seyredemiyorsun. Avustralya'dan film alıyorsun, Avrupa'da seyredemiyorsun. Manyak mısınız oğlum? Sonuçta bunu satın alan adam para vermiyor mu? Veriyor. Yani e, kaç kişi gidiyor Amerika'dan turiste e, film alıyor da seyrediyor. Ne gerek var? Kod niye koyuyorsun? Sonuçta para ödüyor mu arkadaşım sana? Ödüyor. Yani illa kendi bölgenden alacaksın. Bırakın bu işleri ya. Yani zaten <laughs> dünyanın belirli bir kısmı artık internetten bedava seyrediyor. Benim gibi kaç tane adam kaldı böyle toplayacak? Toplasan toplasan on bin kişi bile değilizdir yani koskoca sekiz milyar insan içerisinde. Bırak nereden alıyorsak alalım. Allah Allah. Filme giremedik değil mi? <laughs> Knowing. Nicolas Cage burada bir astrofizik öğretmeni, astrofizikçi e, rolünü oynuyor. Bir tane de dokuz yaşlarında bir tane oğlu var. Ondan sonra oğlunun okulunda e, elli sene öncesinde sanırım. bin dokuz yüz kaç? bin dokuz yüz elli dokuzda yanlış hatırlamıyorsam e, bir zaman kapsülü okulun bahçesine gömmüşler. Öğrenciler işte içine bilgiler aktarmış. Ondan sonra o kapsül açılıyor. Bu da o gün işte oğlunun e, kapsül açılış törenine gidiyor. Çünkü oradan e, şeyden tüpten çıkan e, öğren-, o zaman öğrencilerinin mesajları bugünün o günün öğrencilerine dağıtılıyor. İşte oğlu da bir tane bir e, öğrencinin mesajını alıyor. Sonra babasına getiriyor. Baba bu ne ya filan. Kağıdın üzerinde böyle şey e, makina dili. Commodore altmış dörtte makina dili vardı ya. Evren sen bilirsin. <laughs> Makina dili. Ulan öğrenemedik ya o işleri. sıfır bir bir sıfır bir bir sıfır sıfır. Yani yıllardır o şeylerin ne anlama geldiğini, o şekilde o rakamları yan yana yazdığını, nasıl ekranda grafik oluştuğunu, müzik oluştuğunu hala anlamış değilim ya. Yani uzak şey, şimdi nasıl dünya dışı teknoloji resmen ya. <laughs> Neyse öyle bir kağıt çıkıyor, tamam mı? Babasının da ilgisini çekiyor astrofizikçi olduğu için. Ondan sonra araştırmaya başlıyor ve olaylar gelişmeye başlıyor. Yani daha da ötesini de anlatırım ama olmaz yani. Bilim kurgu filmi diyelim. Bir kelime daha ağzıma geldi. Bilim kurgu ve şu filmi diyecektim. Onu da söyledim mi oha olur. Ee, kafanızda şeyleri, e, taşları oturtmaya başlarsınız. Anlarsınız ne olduğunu. Ee, güzel mesajlar var. Ee, İşte aile bağlarına, ondan sonra gereksiz kavgaların e, son bulmasına e, işaret eden filan bir takım güzel e, detayları var. Yani böyle büyüdükçe ve hayat tecrübesi aldıkça e, anlayabileceğiniz, görebileceğiniz bir takım detaylar işlenmiş, e, duygusal detaylar var. Çok güzel film ya. Bunu tavsiye ediyorum. Böyle Nicolas Cage'i sevdiğim için değil. Filmin kendisi de güzel. Ben tabii ki Nicolas Cage'i seviyorum ama filmin kendisi de çok güzel. E, senaryosu, üç boyutlu animasyonları, her şey yerli yerinde yapılmış. Güzel mesajı olan keyifli bir film sayın seyirciler. Avrupa'da bu gol yok. Bunu seyredin diyorum. Şimdi iki bin yılına giriyoruz. Ya iki bin işte milenyuma giriyoruz filan, böyle böyle ışıl ışıl bir dönem filan, böyle bana dün gibi geliyor ya. yirmi dört yıl geçmiş. Nasıl abicim ya? Milenyumun üzerinden nasıl yirmi dört yıl geçer? O geyik muhabbeti yaptığımız işte bilgisayarlar sıfırlanacakmış, bankalardaki paralar kaybolacakmış. Bilgisayarlarınızı saat on iki olduğunda sakın açmayın, kapatın, elektrik prizden çekin bilmem ne. Bunlar, bunları yaşadık ve yirmi yıl, ne yirmi, yirmi dört yıl önceymiş ya. Valla Matrix'te kayma var arkadaşlar. Zaman çok hızlandı. Bana mı öyle geliyor? Şöyle bir bakın çevrenize. Sanki giderek hızlanıyor değil mi vakit? Bir tuhaflık var yani. Evet. Bu filme bayılıyorum. Crouching Tiger. Crouching değil mi? Crouching Tiger, Hidden Dragon. iki bin. Yine Millennium. Değil mi? Doğru mu söylüyorum? Yazıyordur burada ya. Vay vay vay. Öbürü bin dokuz yüz doksan dokuz muydu? Neyse geçtik o filmi. Zaten yazıyordu orada grafikte büyük ihtimalle. Merak ediyorsanız geri sararsınız. Ya şu film var ya. Asya filmi. Asya kökenli film ama ben bundan önce böyle dünya genelinde Türkiye'ye bile gelip de yayına, nasıl diyeyim, film çekildikten hemen sonra vizyona giren tüm dünya genelinde ilk Asya filmi diyebiliyorum ben bunu. Belki vardır, daha bir sürü seyredilmiştir ama ben bunu seyrettim ilk defa, böyle dünya genelinde vizyona giren bir Asya filmi olarak ilk defa bunu gördüm. Tamam mı? Yani ne özelliği vardı bilmiyorum. Yani acaba Asyalıların Avrupa'ya, Amerika'ya, dünyaya açılmak için, vizyonlarını açmak için ilk hamlesi miydi bu film? Veyahut da ben bir cahilim, daha öncesinde zaten vardı da biz mi görmemiştik bilmiyorum. Ama benim gözümde bu ilk. Ve çok başarılı. Yayınlandığında seyrettim. Sonra D V D'sini aldım. İstanbul'da kaldı, seyretmiştim. Ama hep aklımdaydı. Tamam, bu filmi bir kez daha seyretmek istiyordum. Geçenlerde denk geldi. Yine bu sefer Blu-ray'ini satın aldım. İyi ki de almışım. Çünkü bak çok uzun zaman geçti aradan. O zaman evet çok beğendim dememle bugünkü çok beğendim demem birbirinden farklı. Yani o zaman algıladığım mesajla bugün algıladığım mesaj farklı. Şimdi ben de tabii hayat tecrübesi edindim. Bir sürü şey yaşadık. Geldi geçti ve <laughs> Ben de olgunlaştım tabii ki. Eskiye göre olgunlaştım. Benden on yaş, on beş yaş büyüklere göre yine belki olgun değilim. Ama işte kategori kategori adım adım ilerliyoruz değil mi hayatta? Ee, o güne göre daha olgunum tabii ki. Ve bu filmi daha farklı bir gözle seyrettim. Ne gördüm bu filmi seyrederken? Önce biraz konusundan bahsedelim. Şu eleman işte ee, bir savaşçı, tamam mı? Ee, ve yeşim kılıç mıydı? Yeşil kılıç mı? Bir tane özel bir kılıcı var. Ondan sonra o kılıçla e, çok fazla e, cinayet işlemiş demeyeyim de savaşa girmiş. Çok fazla insan öldürmüş, tamam mı? Ve artık yorulmuş. Ben bu işleri bırakıyorum. E, kıl, kılıcı da işte e, işte böyle o, uzak doğudaki evler oluyor ya, işte ailelerin şey, ev, evleri, bir ağa mı diyelim artık, ne diyelim. E, meşhur bir eleman diyor ki abi bunu sana emanet bırakıyorum artık, sen şey tut, ben bu kılıcı istemiyorum. Ondan sonra o kılıcı bıraktığı zaman kaderin de artık kesileceğini, emekli olacağını, bu işlerin ardını arkasının kesileceğini düşünüyor ama öyle olmuyor. Şuradaki şu aşağıdaki şu abla da onun sevdiceği ama ikisi de artık böyle altmışlı yaşlara doğru güya ilerlemişler. Gençler aslında da filmde sanki daha ileri yaştalarmış gibi gösteriyor, ima ediyor. <laughs> Sonra, birbirlerini seviyorlar ama birbirlerine bir türlü işte seni seviyorum diyemiyorlar. Çünkü bu eskiden başka birisiyle evliymiş. Ondan sonra bu da onun arkadaşıymış. O öldükten sonra onun anısına onun anısına biz bir araya gelemeyiz. Öbür taraftan bizi görür, vay çakallar der diye bir türlü <laughs> bir araya gelemiyorlar. Ondan sonra senaryoya şu yukarıdaki genç abla dahil oluyor. Ee, O da bir prenses gibi bir şey. Yine bir ailenin kızı. Bir taraftan öyle çok çıt kırıldım görünüyor. Evlenmesi için bir aileye gönderiyorlar. Ben evlenmek istemiyorum, işte hayatım mahvolacak bilmem ne diyor. Öbür taraftan da kız acayip eğitimli bir ninja aslında. Savaşçı, dövüşçü. Tamam mı? Ee, ve onun da gizli bir sevgilisi var. Neden bütün bu kadar detayı söyledim? Demek istediğim şu. Bu kız ve sevgilisi gençler. Bu iki birbirini seven insanlar da hayat tecrübesi almış. Biraz daha onlara göre yaşlı insanlar. Aralarında en az yirmi yirmi beş yaş var yani e, bu dörtlü ikilinin, tamam mı? Ee, ve e, burada şu çok güzel işlenmiş. Filmin konusuna girmeyeceğim. Şu oluyor bu oluyor diye. Burada esas beni etkileyen detaya e, gireceğim. Bu ikisinin e, birlik olup da genç çiftin işte o gençlik ateşi heyecanıyla sürekli hatalar yapıyorlar. Yanlış işler yapıyorlar. Tehlikeli boyutlarda yanlış işler yapıyorlar. Bunlar sürekli onların arkasını topluyor. Ya gençleri bir araya getirelim.
Ama işte gençleri bir araya getirmek için de bir üslubu var. Her şeyin her şeyin bir şeyi var diyorlar. <laughs> Yani sakata geleceksiniz çocuğum. Bir taraftan onları korumaya çalışıyorlar. Bir taraftan e, çevre ahaliyle mücadele ediyorlar. Yani tecrübeli, tecrübeli insanların tecrübesizleri korumaya çalışması ve onları yönlendirmesini anlatan çok güzel, e, Uzak Doğu kökenli, e, aksiyonu bol, e, nasıl diyeyim, Uzak Doğu dövüşleri ve kılıç dövüşlerinin bol olduğu, muhteşem olduğu hatta e, harika bir film ya. Çok başarılı. Zaten e, puanı da yüksek bu uluslararası film e, filmlerle ilgili e, internet e, şeylerinde, sayfalarında puanı da yüksek. Her ne kadar ben o şeyleri hiç umursamasam da o puanlama şeylerini, e, genel izleyici o kanallara göre yüksek puan vermiş. Yani Uzak Doğu'dan çıkmış ve amacına ulaşmış başarılı bir aksiyon, drama, e, macera filmi arkadaşlar. Seyretmiş de olabilirsiniz. Seyretmediyseniz bir daha şans verin ama bak benim gibi seneler sonra seyrettiğinizde daha farklı şeyler de görebilirsiniz. Onun için şans verin diyorum. Bugünün son filmine geliyoruz şimdi arkadaşlar. Bu <laughs> Aa, bu müthiş ya. Bu film bana Sinema Canavarı kanalını hatırlatıyor. Hatta bu kanalı e, başlatırken e, bu arkadaşlardan ilham aldım desem yalan olmaz. Wayne's World! Wayne's World! Wayne's World! Party time! Excellent! Ne bu? <laughs> Ne olduğunu söyleyeyim size. <laughs> Bu salak herifler. <laughs> Tiplere bak, salak işte yani. Tipe baksana. Şu Wayne. Bu da onun arkadaşı. İsmini unuttum. Tamam mı? Çok yakın arkadaşlar bunlar. Ee, Amerika'da Wayne'in garajında <laughs> şey var. Mini bir televizyon stüdyosu var. Ondan sonra ikisi e, program yapıyorlar orada. Tamam mı? Ama program inanılmaz absürt. Tamam mı? İnanılmaz. Bir taraftan gitar çalıyorlar. Absürt absürt şakalar yapıyorlar. Yani böyle bu ne oğlum diyorsun seyrederken. İşte kameraman arkadaşları falan ama her şey profesyonel. Dışarıda minibüs var, uydu yayınına bağlanıyor falan. Yerel bir kanalda Wayne's World, Wayne'in Dünyası ismiyle <laughs> program yapıyorlar, tamam mı? Sonra çok büyük bir e, kanalın e, menajeri sanırım. Herif işte kız arkadaşıyla yatağın içinde oturuyorlar ve televizyon seyrediyorlar. Kız bunları seyrediyor, tamam mı? O yerel kanalı açmış, gülüyor.
Sevgilisi diyor ki o menajer olan, bu ne diyor ya kızım, neyi seyrediyorsun, <laughs> tamam mı? Kız diyor ki ama çok komik ya bu herifler diyor. Kız, adam biraz böyle bakıyor. Süper absürt program, tamam mı? Sonra diyor ki insanlar böyle şeyler seyrediyor mu ya diyor. Çünkü adam böyle şey tabii Hollywood tarzı yüksek bütçeli e, televizyon programlarıyla ilgilendiği için böyle yerel kanallardan orada yayınlanan böyle Wayne's World gibi <laughs> programlar, absürt programlardan haberi yok herifin. Ve kafaya takıyor abicim. <laughs> Gideceğim ben o programın yayın haklarını satın alacağım. Bizim tarafımıza, yani büyük kanala taşıyacağız diyor, tamam mı? <laughs> Ve olaylar başlıyor. Ya bilmiyorum ya nasıl söylesem. Yani salak demek istemiyorum heriflere. Burada programın şeyin aslında te, e, filmin bir e, mesajı var. Yani şöyle. Ya mesaj mı desek bilmiyorum ki. Basitçe söyleyeyim. Şu iki herif var ya. Dünya umurlarında değil, biliyor musunuz? Para, işte mal mülk, işte e, nasıl diyeyim, işte kariyer, bir yerlere ulaşmak, birileriyle çatışıp işte e, onun hakkını almak veyahut da işte birilerinin üzerinden adım adım tırmana tırmana bir yerlere ulaşmak, zirveye ulaşmak filan, böyle dünya umurlarında değil heriflerin. Geyik şekilde program yapıyorlar. Ay, ortalıkta geziyorlar. Atari salonlarına falan gidiyorlar. Tabii ki rock müzik dinliyorlar. Heavy metal müzik dinliyorlar. Alice Cooper'ın hayranı elemanlar. Yani spoiler vermek istemiyorum ama Alice Cooper'ın olduğu bir sahne <laughs> var. Onunla karşı karşıya geldiklerinde sana layık değiliz diye böyle yerlere tapınıyorlar. Sana layık değiliz. O demin söylediğim o Wayne's World var ya, o da jingle'ı ellerinde gitarla çalıyorlar. Party time! Excellent! Çok komikler herifler ya. Ya bunu seyretmelisiniz. Yani ben o stüdyoyu işte ev, e, garaj stüdyosunu falan gördüğüm zaman çok hoşuma gitti. Keşke böyle bir programım olsa ya. Ben de böyle absürt şeyler yapsam. Ve hatta sinema canavarını yaparken ilk program, eğer seyrederseniz test programını, test kaydını, orada diyorum zaten olabildiğince absürt şeylere değineceğiz falan diye. Çünkü aklımda böyle bunların yaptığı gibi şeyler de yapmak vardı, tamam mı? Ama sonradan daha çok şeye ağırlık verdim, sinemaya ve birinci bölümde, test bölümünden sonra birinci bölümde sinema canavarı koydum kanalın ismini. Ve sinemaya yönlendim. Ee, absürtlük üzerinde duracaksam da dedim o zaman şöyle yapalım. Absürt filmlere bakarız mesela, böyle hologram man gibi. <laughs> Programın içinde yine absürtlük olur yani. Ama bu çok absürt ya. Hologramın kaynağından kalkıp yürüdüğü nerede görülmüş ya? Manyak mısınız oğlum? Bir de bir sürü para harcamışsınız lan bu filmi çekeceğiz diye. <laughs> Allah Allah. Party time! Excellent! Wayne's World'u seyredin. Bunun bir de ikincisi var ha. <laughs> Bir tane de değil. Wayne's World iki de var. Bence birincisi daha güzel. İkincisi de komik. Ee, ama e, çok tuttuğu için herhalde çektiler ikincisini.
İkisi de güzel ama ben tabii ki bu ilk göz ağrımız. Bunu daha çok seviyorum. Arkadaşlar bunu mutlaka izlemelisiniz. Evet, dokuzuncu bölümünde sonuna geldik. Her zaman olduğu gibi sizden rica edeceğim. Lütfen e, videoyu sosyal medya e, linklerinde paylaşmayı. O ne demek ya? So- sosyal link <laughs> sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Programın linkini. Ha bak bu sefer ikincisinde doğru söylemeyi başardım. Böyle like atmayı da unutmayın. Bir de eğer böyle merak ettiğiniz veya eklemek istediğiniz bir şeyler varsa sohbet olması için yorumlarda yazmaya devam edin lütfen. Hepsine cevap veriyorum. Hepsini keyifle okuyorum. onuncu bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.